Instagram hesabımıza giriyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmiş. Görüyorsunuz arkadaşlar, takipçilerimiz çok hızlı bir şekilde geldi. Selam dostlar, ben LAZY kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlere nasıl kendinize Instagram'da şifresiz bir şekilde takipçinizi arttırabilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar sizlere bir site vereceğim. Sizler bu siteye kayıt olarak orijinal hesaplarınıza hem fake takipçi hem de Türkçe aktif takipçi, aktif takipçi gönderebileceksiniz. Birazdan her şeyi detaylı bir şekilde göstereceğim. Göstermeden önce de arkadaşlar destek amaçlı aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şimdi dostlar ilk önce sizlere sitenin linkini açıklama kısmında verdim. Açıklama kısmındaki arkadaşlar linke bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar bizleri direkt sitemize atacaktır. Sitemizin ismi arkadaşlar 724beğeni.com. Sizleri buraya attıktan hemen sonra arkadaşlar direkt kayıt kısmı karşınıza çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane kullanıcı ismi yazıyorsunuz. Kullanıcı ismi yazıyorsunuz. Sonra e-posta yazıyorsunuz. Sonra telefon numaranızı yazıyorsunuz. Sonra şifre belirliyorsunuz. Sonra kayıt oluyorsunuz. Telefon numarası falan verebilirsiniz arkadaşlar. Sorun yok, sadece teyit amaçlı numara istiyor. Herhangi bir sorun oluşmayacaktır. Sonra buradan üyeliği kabul ediyorum falan diyorsunuz. Seçiyorsunuz ve kayıt ola basıyorsunuz. Kayıt ola bastıktan sonra arkadaşlar direkt sitenin ana sayfası karşılayacaktır. Size ben hemen giriş yapıp geliyorum. Oturum aç diyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi direkt hesabımız açıldı. Hoş geldin LAZY Game. Şimdi arkadaşlar sitenin arayüzü gerçekten çok güzel. Burada arkadaşlar takipçi gönderme var. TikTok takipçi gönderme var ve Twitter var arkadaşlar. Bakın burada kategoriyi seçebiliyorsunuz. Birazdan arkadaşlar takipçi nasıl gönderilir onu göstereceğim. Burada arkadaşlar belli bir ücret yükledik, bakiye yükledikten sonra takipçi gönderebileceksiniz kendinize. Bakiye yüklemek istemiyorsanız da sol üstte arkadaşlar 3 çizgi var. Ona basıp burada bakiye ekleyin altında davet et kazan var. Ona tıklayacaksınız. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada sizlere bir tane referans linki veriyor. Bu referans linki ile arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Arkadaşlarınız sizin verdiğiniz linkten kayıt oluyor siteye ve ilk yüklemesinde, yani siteye bakiye yüklemesinde direkt sizlere arkadaşlar %1 komisyon veriyor. Ve bu komisyon da bakiye olarak hesabınıza ekliyor arkadaşlar. Ve o bakiye ile kendinize takipçi atabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tekrardan ana sayfaya gelelim. Yeni siparişe basıyorsunuz. Geldikten sonra arkadaşlar şimdi bu siteye nasıl bakiye yükleyeceğiz? Aşağı geliyorsunuz arkadaşlar. Burada bakiye yükle var. Ya da en aşağıda bakın servisler, para ekle, sipariş ver, siparişler, destek var. Burada para ekleye basıyorsunuz. Bastıktan hemen sonra arkadaşlar ödeme yöntemi karşımıza çıktı. Ödeme yöntemine tıklıyorsunuz. Burada Payter var ve Shopee var. Ama ben Payter'ı seçiyorum arkadaşlar. Payter'ı mesela seçiyorsunuz. Sonra burada siteye yükleyeceğiniz miktar yazıyorsunuz. Mesela ben 10 TL yükleyeceğim. Sonra ödeme yapa tıklıyorsunuz. Ve ödeme yapa tıkladıktan sonra sizlerden banka kartı bilgilerinizi istiyor. Oradan da hallediyorsunuz zaten çok kolay bir şekilde. Kolay bir şekilde arkadaşlar bakiye yükleyebiliyorsunuz yani. Ardından arkadaşlar bakiye yükledikten sonra altta sipariş var. Sipariş vere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar şimdi sizlerin gözünün önünde arkadaşlar kendime takipçi göndereceğim. Sitenin arkadaşlar arayüzü gerçekten çok güzel bir site. Yani pişman olmayacağınızı düşünüyorum. Şimdi buradan kategoriye bir kez tıklıyorum. Instagram takipçi tavsiye edilen servisler var. Tıklıyorsunuz buna ve bu şimdi arkadaşlar servis var.
Burada arkadaşlar Instagram takipçi max 5 milyon 30 gün garantili arkadaşlar. Bu arada garantili, yani takipçileriniz düşerse ya da gelmezse tekrardan garantili bir şekilde desteğe yazarsanız sizlere yardım edebilirler. Mesela ben arkadaşlar burada 12 TL'lik olanı en yukarıdaki ona tıklıyorum. Buraya arkadaşlar link istiyor şimdi. Link ne yazıyorum? Buraya arkadaşlar Instagram kullanıcı isminizi yazıyorsunuz ya da hangi Instagram hesabına gönderecekseniz buraya onun kullanıcı ismini yazıyorsunuz. Mesela ben alt ile lazigame alt ile yazıyorum. Sonra arkadaşlar yükleyeceğiniz miktarı yazıyorsunuz. Mesela ben de şey amaçlı arkadaşlar 200 yazacağım. Ya da diyor 500 yazalım ya, ne olacak? 500 yazalım. 6 TL arkadaşlar. 500 takipçi 6 TL gerçekten çok uygun. Sonra burada siparişimi teyit ettiğime tıklıyorsunuz. Siparişi vere tıklıyorsunuz. Ve direkt arkadaşlar siparişiniz oluşturulacak. Sipariş ID 12, sipariş Instagram servis takipçim 30 garantili bağlantı. Ve arkadaşlar siparişimiz başladı. Siparişimiz başladıktan sonra arkadaşlar burada siparişlere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada sipariş durumunuzu görebiliyorsunuz. Kaç tane gelmiş ya da tamamlanmış burada görebilirsiniz. Eğer tamamlanmadıysa da arkadaşlar burada destek kısmı var. Destek kısmına tıklıyorsunuz ve burada talep oluşturabilirsiniz. Size yardım edeceklerdir. Diyeceklerim bu kadar da arkadaşlar. Sitenin arayüzü gerçekten çok güzel. Burada kendinize çok küçük miktarlar verip büyük miktarda takipçi satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve tamamen yani çok kolay bir yöntemle arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar da videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.